Tekrardan merhaba arkadaşlar. En son polinomlarda bir tane tanımda kalmıştık. Derece tanımı. Onunla devam edelim. Üzere. Derece Px, yani Px'in derecesi M. Qx'in derecesi ne olsun? Px'in Qx ile bölümünden elde edilen bölüm polinomu Bx olsun. Bölümde Bx olsun dedik. Buna göre iki tane dereceyi topluyorsam, yani derece Px artı Qx, Px artı Qx'in derecesini buluyorsam toplama işleminde sonuç derecesi büyük olandır, yani M'dir. Çıkarma da aynı şekilde derece Px eksi Qx yine derecesi büyük olandır. M büyüktür N olduğundan sonuç M. Derece Px çarpı Qx, yani iki terimin, iki polinomun çarpımının derecesi M artı N'dir. Derece Bx yani bölümü ise M eksi N'dir. Derece Px K sabiti var. O da K derece Px, o da K çarpı M'dir. Derece P X K, K çarpı derece Px, o da eşittir K çarpı M.
Px'in x eşittir k için değeri Px A0 artı A1 çarpı x x1 çarpı 1 artı A2 çarpı x'in karesi x'in birinci kuvveti x'in karesi artı AN çarpı x üzeri n. X eşittir k için A0 artı A1 çarpı k artı A1 çarpı k'nın karesi artı AN çarpı k'nın n'inci kuvveti. Bu şekilde k, n eşittir k'yı da verirsek bu şekilde olur. Devam ediyoruz.
Çekiyor mu? Yok.
Evet, en son derecelerde kalmıştık. Derecelerle devam edelim. X'e k demiştik. K'yı yerine yazdık. Şimdi X'e 1 deyip katsayıları toplamını bulacağız. Katsayıları toplamı formülünü de yazalım. Kural ya da not diye yazalım. En son A0, A1K demiştik. A0 artı A1K artı A2K kare AN çarpı K üzeri N demiştik. Peki ben K'ya 1 verirsem neyi bulurum formül olarak? K'ya 1 verirsem polinomlarda katsayıları toplamını bulurum. Hemen katsayıları toplamı diyelim. Katsayıları toplamını bulurum. K yerine 1 yazarsam katsayıları toplamı çıkar. Bir örnekle bunu açıklayalım hemen. P'de x artı 7 katsayıları toplamı diyelim. X yerine 1 yazıyorum. P1 artı 7 O da P8'dir. Bir kural daha diyelim. Px eşittir A0 artı A1 çarpı x artı A2 çarpı x kare artı AN çarpı x üzeri n. X'e 0 yazarsam da sabit terimini bulurum. P0 diyelim. O da A0 olur. Bu durumda P0'ın değeri Px polinomunun sabit terimidir. Px polinomunun sabit terimidir diyoruz. Evet, devam edelim. Sonuç diyelim. Herhangi bir polinomda x yerine 0 yazılırsa o polinomun sabit x'ten bağımsız terimi bulunur. P'de 2x artı 3 dedim. Bunun sabit terimini buluyorsam mesela x yerine 0 yazdım. 0 artı 3 oldu P'de. O da P3'e eşit oldu sabit terimi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bölme işlemini bitirmiştik. En son bölme işlemi bitti. Sabit terimini bulduk ve katsayıları toplamı formülünü bulduk. Ayrıca dereceyi gösterdik. Derecede ne demiştik? Tekrar edelim. Derecede toplama yapılıyorsa büyük olanın da derecesi toplam olarak derecelerin toplamına eşittir.
Çıkarmada da aynı şekilde büyük olanın derecesi çıkarmanın derecesine eşittir. Çarpmada iki derecenin toplamı dereceye eşittir. Yani büyük dereceye eşittir daha doğrusu. Sabit terimde de sabit terim ve derecenin çarpımı dereceye eşittir diyoruz. Bu dersimizde polinomların daha doğrusu yarısını bitirdik sayılır. Bir dahaki dersimizde de bölme işlemiyle ilgili örnekler çözeceğiz, kuralları göstereceğiz ve ondan sonra dersimize örneklerle devam edeceğiz polinomlarda. Görüşmek üzere, hoşça kalın.